Ah ah! Kaldık mı yine seninle baş başa karanlık bir odada? Sen yoksun zaten. Ben her gece, ben her gece bir meçhulüm bu karanlık odada. Bana nasılsın diye sorma. Ben sormam zaten. Ama beni sana soran olursa bu gece içecekmiş de. Kadehleri sıralayıp ardı ardına bir Müslüm şarkısı eşliğinde, bir Cemal Süreya şiirinde sınırsızca, şuursuzca içecekmiş de, sınırsızca sevecekmiş bu gecede beni. Sana beni soran olursa ağlayacakmış de bu gece. Akan gözyaşlarını saymadan, unutmayıp koynunda kokladığı gülleri, karlı bir akşamda tuttuğunu ellerimi, ıslak bir sigara yakıp, gökten düşen kar tanelerini sayıp, sıcak nefesimi hissedip boynunda ağlayacakmış de, gurur yapmadan, hiç kimseyi umursamadan. Sana beni soran olursa sevecekmiş de bir ömür boyu, hiç bıkmadan, yılmadan, usanmadan sevecekmiş beni. Ben dönmesem de sevecekmiş, sevecekmiş benden umudunu kesmeden, gözlerimi getirip aklına sevecekmiş aşkımıza paha biçmeden, aşkımıza ömür biçmeden. Sana beni soran olursa yüreğimden kovsam da gitmiyordu, hala şuramda, tam da şuracığımda. Kovsam da yer edinmiş kendine kalbimde, atsam da kalbi hala kalbimde. Sana beni soran olursa seviyor hala de, seviyor bu deli oğlan beni hala umutsuzca.
Sana beni soran olursa bir şiir yazacakmış bana bu akşam de, yüreği buruk, gözleri yaşlı. Beni anlatacakmış de mısralara, benden bahsedecekmiş dizelere, şikayet edecekmiş beni türkülere. Gülümse, gülümse alay et hadi. Bana seni sorduklarında beni unutacakmış şiirlerinde, gömecekmiş beni sözde maziye, gömecekmiş ismimin baş harfini. Soran olursa beni kan akıtacakmış de bugün kaleminden önündeki kağıdına. Sana beni soran olursa bu gece ölecekmiş aşkından de, mezarını kazdırmış, ismini yazdırmış mermere, tabutunu çaktırmış Ali Usta'ya. Tüm şiirlerini, tüm şiirlerini yanına alıp yatacakmış de kara toprağa. Kalbini bırakıp avuçlarıma gidecekmiş de bu şehirden, bu diyardan. Gidecekmiş son nefesinde ismimi sayıklayıp, ismimi mezarına kazıyıp. Sana beni soran olursa bekleyecekmiş ahirette de, dualar edip yalvaracakmış Tanrı'ya. Yalvaracakmış burada bari cennette kavuşalım diye Allah'a.